Böyle çorbayı da alttan. Alttan.
Afiyet olsun. Aa, vallahi iyi oldu biraz. Afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar.
Şimdi ülkemiz tabii çok zor günlerden geçiyor. Aramızda deprem bölgesinden misafirlerimiz de var, kardeşlerimiz de var. Onlara da geçmiş olsun diliyoruz. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. İnşallah Allah bir daha böyle kötü günler yaşatmaz halkımıza, memleketimize. Bugün burada hep beraber aynı sofrayı paylaştık. Soframızı bütün Ramazan boyunca Bodrum'un her köşesinde halkımızla paylaşacağız. Sizlerle paylaşacağız. Hep beraber olacağız inşallah. Efendim tekrar tekrar Ramazanınız mübarek olsun. İnşallah güzel günlerde tekrar tekrar görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.
Arkadaşlar Karagöz böyle gelmeyecek. Siz şuna bir seslenir misiniz? Selam verirler, selam.
Ha dur, bekle alayım geleyim.
Yahu nereye gidiyorsun?
E sen demedin mi insanlar birbirine salam verir diye?
Yahu ben sana se- salam mı dedim, selam dedim.
Olur mu canım, ben bileyim. Hop, hop, hop.
Abi Pencerenin perdesini ah, ah, aç bana. İçeri girdik.
İçeri girdik.
Karagöz'üm, şimdi yok.